Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videodan selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 31 levellik hesap çekilişini iki kez yaptım. Ama iki kişiye verdiğim zamanda gelmediler. Arkadaşlar bu sefer yine bir daha yapacağım. Hani bana ulaşmanız gerekiyor. Ulaşmadığın sürece bu çekiliş tekrarlanacak. Biraz videoda gecikme oldu. Dün video çekemedim. Kusura bakmayın. Call of Duty'nin 4. bölümünü de bugün sizlerle bu videodan sonra buluşturacağım. Şimdi arkadaşlar 31 levellik hesap çekilişine dediğim gibi abone olup yine like atıyorsunuz ve yorumlara katılıyorum yazıyorsunuz. 54 levellik hesap çekilişine çok az kaldı. 65 abonede size o hesabı vereceğim. Yani çekiliş olarak şey yapacağım. Ondan sonra yine farklı farklı hesaplar vereceğiz. Gameplay yapacağız oyunla. Hesap dizilimleri, işte rekabetteki ödüllerle hesap dizilimleri falan filan yapacağız. Neyse onları geçtim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle Mert Kolcu'yu aldım. Bu arada eğer çekilişi kazanıp da gelmeyen kişiler olursa, mesela önceki videoda Arda Çetin mi? Pardon, Adem Çetin kazandı. Onu bu sefer eklemiyorum çünkü bana yetişemedi. Yani saat 12'ye kadar zaman vermiştim ben o gün. Gelmedi. O yüzden onu sildim buradan. <laughs> Direkt birinci olarak Mert Kolcu'yu alıyorum arkadaşlar. Şuraya kopyala yapıştır yapıyorum. Şöyle. Adlı YT'yi alıyorum. Kopyala. Yapıştır. Kalmıştı ülkeyi alacağım şimdi bir dakika. Evet. Kalmıştı ülkeyi aldım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ülke olmuş. Şu K'yi de biz ekleyelim. Murat Öztürk'ü alalım arkadaşlar. Zula Gamer'ı ekleyelim. Arkadaşlar şimdi benim kanalımın ismi Zula Gamer ama şu an şu buraya yazdığım hesap çekilişine katılanlar arasındaki Zula Gamer farklı bir Zula Gamer kanalı. O da geldi, abone oldu, like attı diye hatırlıyorum. Onu da ekledim. Arda Kullu. Sefer çekilişe fazla kişi katılmış. Marajel. Şöyle yapalım. Kömür Çocuk ve Mavi Göz. Hemen şu şekilde yapıştıralım. Evet arkadaşlar çekiliş ismi zaten Zula hesap çekilişi. Kazanacak kişi sayısı 1, yedek kişi sayısı 1. Buraya karışmıyorum ben. Şimdi arkadaşlar Kazananları belirle diyeceğim. Bu arkadaşa da toplam bakın bugün saat 7'ye kadar zaman veriyorum. Ben Google'da çevrim içiyim. Hani bildirim geldi mi ben görüyorum orada kim işte yorumlara ne yazmış, katılıyor mu katılmıyor mu hepsini görüyorum. Şimdi kazananı belirle dedim. Mert Kolcu. Evet arkadaşlar. Mert Kolcu, buradan sana sesleniyorum. Bu hesabı alabilmen için saat 7'ye kadar vaktim var. Bana ulaşman gerekiyor. Aşağıya Discord adresimi ve Instagram adresimi bırakacağım. Kanala abone olup like atman zorunluydu. İnşallah atmışsındır diyorum. Onu da şimdi kontrol edeceğim. Hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. 65 abone olmamıza da çok az kaldı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani çok iyi ilerliyoruz şu anda. Daha 6-7 video çektim. 37 abone oldu. Çok az kaldı 54 levellik hesap çekilişine. Sizlere buradan çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere.